Is a man.
Sağlıklı yaşamın adresi SYM Fitness sizlere güç veriyor.
I hate the beach.
Hayatın tüm yükünü sırtınızdan atmak istiyorsanız sağlığınıza önem vermelisiniz.
Sand, use the sleeves of my sweater. Let's have an adventure.
Bölgenin hijyen konusunda tavizsiz mekanı SYM Fitness tecrübeli eğitmenler gözetiminde danışmanlarına hizmet vermektedir.
In those little high-waisted shorts.
Konarlı Mahallesi'nde bulunan SYM Fitness Sağlık Merkezi'nde tüm yaş gruplarına göre çalışma aletleri bulunmaktadır. Sağlıklı yaşamın birinci önceliği düzenli spor yapmaktır. Haluk Uzunömer yönetiminde SYM Fitness Sağlık Merkezi'nde profesyonel yöneticiler tarafından pilates eğitimi de verilmektedir.
Let you know that I need to ask before I'm alone now. It feels to rest on your patient lips to eternal bliss. I'm so glad to know. Just take your breath.
Sağlıklı yaşamın merkezi SYM Fitness'ta özel eşyalarınızı koyacak kilitli kabinler ile spor sonrasında duşunuzu ve bakımınızı yapacağınız hijyen mekan bulunmaktadır.
Waist. And then I watch your face, put my finger on your tongue, 'cause you love the taste, yeah.
Sporun gerçek adresi SYM Fitness, Konarlı Mahallesi, 156 Sokak, Seymen Apartmanı 6. İletişim 0505 316 99 91.
No shirt, no blouse, just us, you find out. Nothing that I wanna tell you about.